Yine mezarının başındayım. Gözlerimi üzerindeki toprağa çaktım. Sigara üstüne sigara yaktım. Kalk, İlkbahar sevdam, kalk, kalk, kalk. Oğlun da kalksın, kızın da. Ne işiniz var kara toprağın altında? Var mı öyle hayallerini yarım bırakıp gitmek? Daha oğlunu evlendirip kızını gelin edecektin. Daha torunlarını sevecektin sen. Olmadı böyle. Olmadı. Böyle habersizce çekip gitmek sana hiç yakışmadı. Enkazdan fotoğraflarını topladım. Yıkadım. Temizledim. Kuruttum. Bir tanesini camın kenarına tutturdum. Bakıp bakıp yutkundum, yutkundum, yutkundum. Eşim de çok sevmişti seni. Üstelik mazimizi bile bile. Hani birkaç yıldır arkadaş olmuştunuz ya siz. Günlerce senden bahsedip durduk. Gözlerimiz dola dola. Hani sen bizim eve gelmiştin ya, geldiğini görmemiştim bile. Ama o benim evime geldi dedim. Evim artık sen kokuyordu. Duvarların rengi bile sen, sen, sen. Bu ne demek biliyor musun? Ben onun evine gitmem dememiştin. Bize gelmiştin, bize. Hani otuz beş sene evvel beni terk ederek gururumu paramparça etmiştin ya. Hani senelerdir bir selamı bile çok görmüştün ya bana. Hepsini unuttum. O benim evime geldi dedim. Bize geldi. Sana bir şarkı daha yazdım biliyor musun? Bu seferki gözü yaşlı ve daha da efkarlı. Bak dinle, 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 dinle.
bin dokuz yüz seksen sekiz. Sen on beştin, ben on sekiz. Ömrümüzün baharında bir bahar yaşamıştık biz. Bırakıp gitmiştin beni, söylemeden nedenini. Belki sen unuttun ama ben hiç unutmadım seni, seni, seni. Ayda yılda bir görürdüm, kaçırırdım gözlerini. Onu da çok gördü bana. Altı Şubat aldı seni. Hala yaşıyorsun bende. Bendeki sen on beşinde. Bir bahar çiçeği gibi kalbimin, kalbimin en derininde. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Duyamazsın artık beni. Ne bendeki seni, ne içimdeki sevgini. Aklıma gelince senin öldüğün, içimde çığlıklar kopuyor. Kabullenemiyorum bu acı gerçeği. Çıldıracak gibi oluyorum. Ayda yılda bir görüyor olsam da seni, bir kez olsun yüzüme bakmamış olsan da, senin bu şehirde olman bile yetiyordu bana. Senin bu şehirde olman bile yetiyordu bana, bana.